Kriptrade'den herkese selamlar. Bugün 21 Mayıs Salı. Dün akşam saatlerinde piyasaya düşen Ethereum ETF haberleri kripto para borsasını canlandırdı. Öyle ki 66 bin dolar seviyelerinde seyreden Bitcoin haber sonrası 72 bin dolar testi yaparken an itibariyle de 71 bin dolar seviyelerinde fiyatlamaya devam ediyor. Günün öne çıkan haberi Ethereum ETF ile ilgili. SEC, Ethereum tabanlı ETF'ler için başvurularını hızlandırmaları konusunda borsalara çağrıda bulundu. Bu adım düzenleyici ortamda potansiyel bir değişikliği işaret ederken Ethereum ETF'lerinin yolunu açabilir. Keza Bloomberg ETF analistleri de dün akşam %25 olarak açıkladıkları onay ihtimalini son gelişmeler üzerinde %75 olarak yenilediklerini duyurdular. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler ETH, INJ ve LRC oldu. Araştırma ekibimizin yaptığı analizlere göre bugün gözümüzün üzerinde olacağı coinler ise TRX, MNA ve CHZ. Uzmanlarımız ile iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.